Arkadaşlar günaydın. Güzel bir gece geçirdim. Sabah kalktım, güzel etrafı topladım. Elimi yüzümü yıkadım ama çeşmeden değil tabii ki. Güzel deremizde yıkadım. Tertemiz su. İnanın hani yüzümü yıkamaya doyamadım. Gerçi bütün gün yine suya girip çıkacağız. Şu an güneş tepemizde ama hiç dokunmuyor açıkçası. Çünkü su bayağı serinletiyor burayı. Bir de burası boğaz gibi olduğu için gayet hoş, güzel. Mesela kahvemi koydum. Şöyle manzarayı size göstereyim. Dün akşama doğru geldiğimiz için güneş tam vurmuyordu suyun üzerine. Ama şu an muhteşem bir görüntüsü var. Saat sanırım 8.30. Öğlenden sonra suyun rengi daha güzel olacak. Bugün buradayım. Belki yarın ya da öbür gün de burada olacağım. Çok sakin bir yerde. Hiç ses, gürültü veya müzik sesi hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Ben hani korktum, dedim şimdi gece gelir karşıya çekerler, müziği sonuna kadar açarlar ama öyle bir sıkıntı olmadı. Tamamen bakir bir yer. Buranın insanı da sanırım o konuda biraz daha saygılı. Gece çok güzel yıldızların manzarası vardı. Onları size çekmek isterdim fakat hani denedim, olmadı. Yıldızlara dokunacaksınız. Hiç ışık yok. Hiç ışık yok. Dün yağmur çiseledi ilginç bir şekilde. Ama hani çiseledi geçti. Öyle fazla yağmadı. Yağmasını da istemedim. Neden? Arkadaşlar böyle sularda yağmur yağdıktan sonra burası çamurlu akar. Bu görüntüyü alamazsınız. Giremezsiniz. Bilen bilir. Çamurlu akar. Çünkü bu su dağlardan geldiği için yağmur sularıyla birleşince toprakla, dolayısıyla bu su berraklığını yitirir. Buraya gelecekseniz de mutlaka hani birkaç gün öncesinden yağmur yağmadığını kontrol edin. O şekilde gelin. Yoksa bir anlamı kalmaz.
Şu an tüm camlar açık. Yukarı sunrooflarımız açık. Bütün tellerimiz çekili. Karavanımız toplu. Dışarıda güneş var diye şu küçük sandalyemi oraya koydum. Hani belki orada otururum. Zaten güneş sanırım 1-2 saate dönmeye başlayacak. Her zamanki gibi masamız, sandalyemiz aynı yerinde. Bakın hiç yayılma yok. Sadece bunlar. Dün resim çeken bile oldu. Yani uzaktan yolun karşı kıyısından bayağı kişiler resim çekti. Tabii ben orada görünüşü bilmiyorum ama uzaktan bakınca çok otantik güzel bir görünümü var karavanımızın. Karavanımızın diyorum çünkü bu hepimizin karavanı. Sonuçta bir duygu paylaşımı var. Duygu paylaşımı olduğu için ben hepimizin karavanı diyebilirim manevi olarak. Bazen soruyorlar niye çoğul kullanıyorsun? Değil yani, beraber her şeyi beraber yapıyoruz. Hani sadece siz ekran karşısındasınız. Ben buradayım. Ama duygu paylaşımı aynı. Su sesi hani buranın bazı yerleri var. Su sesi tam dibinizde ve o biraz yorabiliyor ama bakın şu karşıda küçük bir şelale var. Ağacın içinden akıyor hatta. Uzaktan çok hoş geliyor. Hiç yormuyor sizi. Kuş sesleri. Dediğim gibi hep böyle Avatar filmi olur ya, kendimi orada gibi hissediyorum. Öyle bir ortam. Bu arada burada burayı tam görmek isteyenler Jason Statham'ın bir filmi vardı. Geçen sene dediğim gibi buraya geldiğim zaman buraya almadılar. Çünkü film çekimi var dediler kışın. Filmin adı neydi onu özellikle size bildireceğim. Ama Köprülü Kanyon Jason Statham diye yazarsanız o filmi görebilirsiniz. Vizyona girdim onu da bilmiyorum ama girdi sanırım. Ben de daha izlemedim ama bugün izleyeceğim. Buradayken izlemek daha keyifli sanırsam. Sol tarafım kayalık, ağaçlık, harika çiçekler var, bitkiler var. Çok güzel ya. Bakın suyun dalgaları karavanımıza kadar vuruyor tavana. Ön camı kapattım. Aslında kapatmasam güzel manzara olurdu. Ama malum araç deri her yeri ön tarafın. Hani bir zarar görsün de istemiyorum. Kullanmadığım yastıkları böyle yer değişiyorum. Karşıya alıyorum. Daha güzel bir görüntü oluyor. Tamam, rahatlık iyi güzel ama hani görüntü de güzel. Burası boş.
Bugün sanırsam bol bol raftingçi çekeceğim. Bazı hemen ilerimde bir çok şiddetli bir yer var. Raftingçiler orada genelde bağıra çağıra kayıyorlar. Kayıyorlar. Yani benim de hani spor anlayışım bu kadar. Kayıyorlar. <laughs> Genelde orada rafting yapıyorlar. O manzaraları size göstereceğim. Keyifli. Bir görevli görürsem rafting kişi başı fiyatı, grup halinde fiyatı öğreneceğim. Onları size bildireceğim. Ama dün bir 4-5 botluk yaklaşık 30 kişi bir Türk grubu vardı. Akşam saati 5-6 gibi yaptılar. Sanırsam hani çok pahalı değildir. Çünkü hani Türkler yaptığına göre pahalı değildir. Artık arkadaşlar kusura bakmayın ama öyle diyorum. Hani Türkler gittiğine yaptığına göre pahalı değildir diyorum bizim millet için. Çünkü artık bu tarz aktivitelere güç yetmediği için geçen de bahsettiğim 190 euroya Kapadokya'da balon uçuruyorlar. Başlık şöyle: yabancılar, turistler uçuyor, Türkler aşağıdan seyrediyor. Onun görüntüsü içimi acıttı. İnternetteki fiyatlara çok şey yapmayın, çok kanmayın. Mutlaka buraya gelmeden firmaları arayın rafting yapmak istiyorsanız. Var zaten köprülü kanyon rafting derseniz bir sürü firma çıkar bu işi yapan. Sorun fiyatları kişi başı 4 kişi 5 kişi grup halinde ne kadar? Tabi bunlar grup halinde fiyat daha da aşağı iniyor. Bakalım buranın rafting ve safaricisi yerli turist dostu mu yoksa düşmanı mı? Yani ben hani artık şey olarak görüyorum onları çünkü böyle fiyatı abartı yapanlara artık çok dost gözüyle bakmıyorum. Düşman da demem ama gereksiz insanlar, bu ülkeye bir fayda sağlamayan insanlar, ülke insanına fayda sağlamayan insanlar, öyle diyeyim. Tamam turiste yap hani 100 euro ama Türkiye gelince de hani 100 TL yap ya da 50 TL yap, değil mi? Hani Euro'nun 100 Euro'nun karşılığını bizim karşımıza çıkar mı? Bu zihniyete sahip turizmcileri de gerçekten kutluyorum. Kapadokya'da ben bir baloncu olsam sırf bunu protesto etmek için alabildiğim kadar insan alır, uçururdum. Bakın bu daha şık olurdu değil mi? Mesela bir gün halk günü yapın. Para almayın kimseden.
Görmek isteyen çoluğu, çocuğu, kadını, yaşlısı. Bunlara yapsanız hani haftada bir gün ya da ayda bir gün bir halk günü şeklinde bütün balonları uçursanız, her yerde haber olsanız, insanların takdirini kazansanız, bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Yani sizi batırmaz. Ayda bir böyle bir aktivite sizi batırmaz. En azından insanlığınızı kazanmış olursunuz. İnsan olduğunuzun farkına varırsınız. Bu ülkenin topraklarında yaşayan bir fert ve paylaşımcı olduğunuzun farkına varırsınız. Ben turizmci olsaydım kesinlikle ve kesinlikle bu tarz bir şey yapardım arkadaşlar. Ben çok kişi biliyorum, içi gidiyor. 70-80 yaşına gelmiş bayanlar, çocuklar bayılıyor mesela filmlerde, dizilerde, çizgi filmlerde görüyorlar. Bu kadar zor olmamalı bence. Gerçekten bu kadar zor olmamalı. Bu ülkede kazanıyorsanız tekrar bu ülkeye, bu ülke insanına bir fayda sağlamanız gerekiyor. Benim felsefem bu. Şimdi burayı sadece ben görüyorum ama benim bu emeğim karşılığında birçok insan buraları görmüş. Çünkü yorumlardan biliyorum, görmüş, gezmiş gibi oluyorlar. Tabii ki birebir olmaz ama bu hissi vermek, o insanlara o mutluluğu, o sevinci vermek, bir kelebek etkisi yaratmak bence çok önemli. Zaten toplumlar da bu şekilde gelişir. Pozitif duygu transferi. Biz de nehir kenarına geldik, felsefeci olduk arkadaşlar. Önce söylemiyordum ama artık söylüyorum. Kanalımız büyüyor. Kanalıma destek olursanız, destek olmak ne demek? Abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Çünkü YouTube bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. İzlenme sürenize bakıyor, beğeninize bakıyor, abone sayınıza bakıyor. Hani ciddi anlamda bunun için emek harcıyorum. Çok emek harcıyorum. Siz belki hani işin kısa tarafını görüyorsunuz ama inanın size güzel görüntüler yakalamak için kendimi de riske atıyorum. Maddi olarak da masraf ediyorum. Hani en azından yaptığımız masrafları çıkarmak adına dediğim gibi abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız memnun olurum. Bu beni de motive ediyor. Bayağı dinlendik arkadaşlar burada. Burası çok güzel. Burası daha başlangıç, öyle diyeyim. Bayağı gezdireceğim sizi.
Arkadaşlar şunu da belirtmek isterim. Hani uzun video çekiyordum önceden biliyorsunuz. En az 50 dakika, 40 dakika, 1,5 saat, 1 saat kadar. Fakat sağ olsun Barış adında takipçim var. Bana teknik konularda çok yardım ediyor. Maalesef YouTube algoritması farklı çalışıyor. Bu farklı çalışma şöyle: izlenme süresi. Şimdi siz 1 saatlik video yapıp ortalama izlenme süreniz dolayısıyla düşük çıkacak. Yani siz yarım saat bile izleseniz, durduraksız ya da ileri geri bile alsanız YouTube bunu başarısızlık olarak kabul ediyor. Dolayısıyla beni gösterime çıkarmıyor. Bu da benim için kötü bir şey. Zaten burada amaç neydi? Amaç daha fazla kişiye ulaşmaktı. Buna bir çözüm bulduk. Barış arkadaşım da sağ olsun yaklaşık 15-20 dakika ya da 10 dakika, 13 dakikalık videolar yayınlamak. Hani dizi şeklinde. Böyle bir yola gideceğiz. Onun da şeyiyle, tavsiyesiyle. Ama yaklaşık 3-4 video bu şekilde yaptım ve başarılı oldu. Yoksa hani sürede sıkıntı yok. Gerçekten ben 3 saatlik video da yaparım ama maalesef böyle bir sıkıntı oluyor. Bunu da anlayışla karşılamanızı isterim. Yani YouTube uzun videoları sevmiyor. Açıkçası bunu söyleyeyim. Ha, film, belgesel tamam, bunlar alıyor götürüyor ama bu tarz yani vlog çekimlerde uzun süreli videolar geri plana itiliyor. Ben de bunu istemem açıkçası. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederim ama bu şekilde sizlere daha fazla şey paylaşırım. Çünkü 1,5 saatlik video çekiyordum evet ama birçok şeyi kesmek zorunda kalıyordum. Daha uzun olmasın diye. Ama bu şekilde her attığımız adımı rahatlıkla çekip sizlerle paylaşabilirim. Instagram adresim Anıl Büçkün. Anıl Büçkün. Altta da çıktı zaten. Burada hani ben şöyle diyeyim. Siz bir yeri izlerken hani benim bulunduğum mesela Manavgat'ı izlerken ben gerçek zamanlı atıyorum Köprülü Kanyon'dayım. Siz bunu 2-3 gün sonra görüyorsunuz ama Instagram'da anlık olarak nerede olduğumu, ne yaptığımı rahatlıkla görebilirsiniz. Orada da Reels videolar paylaşıyorum. Şu an güneş tepede ayaklarıma kadar geliyor ama hiç terleme hissetmiyorum. Normalde şehir merkezinde olsaydım herhalde şu anda pişmiştim.
Güzel açık. Arabamız da derli toplu. Çöpüm burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü çöp var. Dün buradan da biraz plastik, çok plastik şişe var. Sanırım safariciler geliyor, içiyor, oraya koyuyorlar. Buradan da sesleniyorum. Rafting yapan arkadaşlara. Rafting yaptıran, hani başlarında duran, bu organizasyonu yapan kişilere lütfen başında ve sonunda uyarın. Hani çöpünüzü atmayın, plastik şişelerinizi atmayın gibisinden. Ona göre yanlarında bir çöp poşeti getirebilirler. Ağaca asabilirler, diyebilirler lütfen plastik şişelerinizi buraya koyun diye. Çünkü insanlar hani yanında suyu içiyor, o anda rafting'e biniyor ama sağda solda çöp yok. Çünkü genelde kayaların üzerine konulmuş. Haklı değiller ama öyle bir zorunda kalıyorlar. Öyle diyeyim size. Ama genelde temiz. Sadece pet şişeler var. Onları da ben yarısını topladım. Yarısını da bugün toplayacağım. Temiz çöpleri topluyorum. Özellikle şişeleri. Karavancı arkadaşlara şunu da söylemek isterim. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi benim klimam var ya burada. Şimdi bu klimanın <clears throat> çok faydasını görmüyorum. Gaz bastım. Evet. Soğuk üflüyor ama alan büyük. Hatta daha etkili olsun diye şu camdaki şey var ya, güneşlik, onun bir parçasını aldım. Buraya güzel yapıştırdım. Hem şık durdu. Dolayısıyla şu perdeyi de çektiğim zaman içeriği serinletmesini bekledim. Serinletiyor ama istediğim düzeyde değil. Karavan klimalarına baktım. Hani bağımsız çalışan, zaten bu klimayı araba çalışmadan şey yapamazsınız, açamazsınız. Açarsınız da akünüz biter. Dolayısıyla karavancı dostlara tavsiyem tavan kliması ama baktım arkadaşlar 40 bin liradan başlıyor. <laughs> Yani 5-10 bin, 15 bin lira maksimum olan şey 40-45 bin. Hayatta o parayı vermem. Yani söylüyorum, vermem. Böyle bir düzen yok. Bu benim küçük fanım var ya. Onun buz ya da su haznelileri var. Onlar da maksimum 300-400 civarı satılıyor. <clears throat> İki tane onlardan alacağım. Bu arada şunu vurgulayayım. Mikrofon için gerçekten uğraşıyorum. Kargoya vereceğim. Fakat yerim belli değil. Şimdi ben 4-5 gün Köprülü Kanyon'dayım. Şimdi buraya kargo gelmez. Yani onu ayarlamaya çalışıyorum. Bulmaya çalışıyorum. Uyumlu mu değil mi? Yani bugün Türkiye'de GoPro toplasanız kaç tane vardır? Tabii ki herkesin telefonu var. Ona göre yaka mikrofonları da var. Ama çok satılan bir şey değil. O Barış arkadaşım sağ olsun bana markalar verdi.
Şimdi onlara bakacağım. Sipariş vereceğim. Toplu sipariş vermek istiyorum. Çünkü ihtiyacım olanlar var. Dediğim gibi o buz haneli ve su hazneliler var. Onlar biraz daha serin üflüyor. Arabanızı alıp iki tane ondan koyduğunuz zaman işe yarar. Onu size söyleyeyim. Ben onu deneyeceğim. Boşu boşuna 20, 30, 40, 50 hatta 120 bine bile var. Verip de araç kliması almayın. Ben önce bir deneyeyim. İşe yarıyor mu yaramıyor mu diye. Ki yarayacağını tahmin ediyorum. Çünkü klima etkisi yaratıyormuş. Çünkü içinde soğuk su, buz, ne bileyim normal su bile. Mesela şu dereden bile suyu alıp koyduğunuz zaman o suyun serinliğini bir şekilde artık nasılsa teknolojisi tüm içeriği dolduruyor. Mesela benim bu fanım hani şey veriyor. Sonuçta içerideki mevcut havayı veriyor. Ama sıcak havalarda çok işe yaramıyor. Onu size söyleyeyim. Çünkü sıcak üflüyor zaten. Hava sıcak olduğu için. Öyle bir aparat düşünüyorum. İşte bunları hatta araç için de birkaç parça talep edeceğim. Ama bunların toplu gelmesi lazım bana. Evet arkadaşlar, raftinglerimiz geldi. Çok güzel. Texas Rafting. Şimdi soğutması yapılıyor. Daha sonra kafile buraya gelip buradan güzel alıp gidecek. Sıcakladık sanki. Şemsiyeyi açtım. Şemsiye güzel. Ama şimdi biraz suya gireceğim. Bu suya girmem beni yaklaşık bir 2 saat götürür.
Bütün gün burada rafting yapacaklar. Bayağı eğlenceli geçiyor gündüz. Bağıranlar, <laughs> çağıranlar. Şöyle göstermem daha kafi. Bakın gruplar halinde bayağı kalabalıklar. Yani sayamıyorum ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 tane bot var. Arkadaşlar yaklaşık burada 100 kişi var.